Sadece.
Peki. Son olarak tek cümleyle e, Başbakan Davutoğlu'nu, C H P liderini ve M H P liderini özetlemenizi isteyeceğim. Başbakan Davutoğlu için tek cümleyle ne derdiniz?
Ee, Başbakanlığa heves etmiş bir kişi. E, fakat e, öyle görünüyor ki e, tamamlayamayacak bu hevesini. Başbakan olamadan e, koltuğa tam olarak başbakan e, oldum hissiyatıyla oturmadan bitecek görev süresi.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu nasıl tanımlardınız?
Kemal Bey, Kemal Bey beyefendidir. Yani biz kendisiyle parlamentoya girdiğimden beri e, tanışırız. Üç yıl birlikte grup başkan vekilliği yaptık. Kendisi C H P'de, ben D T P'de grup başkan vekiliydim. Sonra tesadüfen aynı dönemlerde genel başkan, eş genel başkan oldum ben. Kendisi de C H P genel başkan oldu. Beyefendi bir e, kişi olarak tanımlayabilirim.
M H P lideri Devlet Bahçeli'yi nasıl tanımlarsınız?
Devlet Bey de olgun bir e, siyasetçi. Tabii ki partisini temsil ediyor. Ayrı siyasi kulvarlarda e, olsak da e, partisini e, olgunca temsil eden bir siyasetçidir.